Yani kısadan e, anlatırsam şöyle. Abraha ordusuyla çıkıyor ve yolun uzak olduğunu biliyor ve kendisi Yemen'in, yani Sebe o zaman da şeyi olan e, Sebe Yemen'in şeyidir, kralıdır. Hiçbir şey almadan, önlem almadan yola çıkmış olabilir mi yani? Sizin aklınız yatıyor mu buna? Tabii ki olmaz. Ondan sonra yola çıkarken yolda kabileler onu yolunu kesmeye çalışıp ordusunu şey etmek istiyorlar ama Abraha'nın ordusu daha galip, yani galip geliyor çünkü daha güçlü, daha yani daha hem sayı olarak hem filleri olarak bayağı şey ediyorlar yani yıpratıyorlar onları ve en sonunda Mekke'nin yaklaştığında Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem dedesi çıkıyor karşısına ve diyor ki ey Abraha diyor, sen yoldan gelirken benim işte develeri, kuzunları, koyunları şey aldım. Ben diyor ben geldim senin e, yani Mekke'ye geldim, Kabe'ni yıkacağım ya, sen oranın sorumlusu değilsin. O şey Abdülmuttalip Rıdvanullahi aleyh diyor ki bak onlar benim malım. Ben malımı senden istiyorum. Ben sana bir şey yapmadım. Sen malımı ver. Ben sana ne zarar verdim ne senin için bir kötülük istiyorum. Ama bu tarafa yani eğer Mekke'ye gelip Kabe'ye Kabe yıkmak istiyorsa onu unut diyor. Sen malımı ver. Onu da bil ki onun bir Rabbi var, onu korur. Abdülmuttalip bunu söylüyor. Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve sellem dedesi. Bu ne demek? Bu demek ki bakın bunu yani aslında konu bir, biraz şeye çıkıyor da bu şudur. Ee, Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve sellem e, ailesi, sülalesi Hanifi dine göre ibadet eder, ederdiler. Yani İbrahim Aleyhisselam'ın dinine göre ibadet ederdiler. Yani yok işte kafir öldü, yok bilmem ne öldü. Böyle saçmalıkları artık biraz böyle beyninizle böyle tartın bu saçmalıkları, ona göre konuşun. İnsanlar bizim dinimizle dalga geçiyorlar ya. Yok bu olmadı, yok bu şey ya. Peygamberimizi sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem yani o kadar şüphe e, atıyorlar ki ismi isim değil, başka bir şahsiyetiymiş, asla yaşamamış, asla bilmem ne etmemiş ya. Biraz tartın, böyle tarihi olayları biraz aklınızla tartın ve araştırın, doğruyu bulursunuz.